İlk icadım TRDB'ydi. TRDB taşınabilir otonom bir radar karıştırıcı. Radar karıştırıcı olmasının yanında ayrıca drone savar da olabiliyor ve drone savar özellikleri de gösteriyor.
Bugün sizleri sıra dışı bir çocukla tanıştırmak istiyoruz. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşayan Muhammed yaşıtları oyun peşinde koşarken Muhammed bilim, teknoloji, makalelere kafa yoruyor. Meraklı bakışları, durmak bilmeyen soruları ve icat etme tutkusuyla tam anlamıyla Mucit lakabını hak ediyor. Mucit Muhammed'i Selçuk Bayraktar televizyondan izleyip kendisine hediyeler ve ıslak imzalı mektup yolladı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Muhammed'i kabul etti ve mucit olarak tescilledi ve şu sözlerle devam etti. "Oo, burada mucidimiz de varmış. Tescilleyelim hemen."
10 yaşındayım. Toki Şehit Abdülkadir Erkan İlkokulu'nda eğitim görüyordum. Şu an yaz tatili 5. sınıfa geçtim. Bir sürü proje üzerinde çalışıyorum. Boş durmuyorum. Şu anda Kur'an kursuna gidiyorum. Orada çok yüksek dereceler alıyorum. Yakında Kur'an'a geçeceğim inşallah. Ve ayrıca bir sürü projem üzerinde çalışıyorum. Günlerdir bir sürü projem var ve bu projeleri hayata geçirmek için çabalıyorum. Bilime olan benimle ilk temasım beni birkaç yıl önceydi. 3-4 yıl falan. Haberlere daha yeni çıkmıştım. Beni Nihal Devlet Hastanesi'nde bir şeyimiz vardı. Bir kan tahlili veriyordum galiba. Laboratuvara götürdüler orada. Galiba -1. kattaki laboratuvara götürdüler beni. Orada bir sürü böyle kimyasal maddeleri, elektron mikroskoplarını falan gördüm. Aslında her zaman yıllar boyunca 4-5 yaşımdaki yaşıma rağmen, yani yaşımdan beri şeyim vardı, bilime olan bir tutkum vardı ama o zaman ateşlenmişti. Oradaki bir laborant abi de bana ChatGPT yüklememi sağladı. Yapay zeka ile ilk tanışmam da o gün oldu. İlk icadım TRDB'ydi. TRDB taşınabilir otonom bir radar karıştırıcı. Radar karıştırıcı olmasının yanında ayrıca drone savar da olabiliyor ve drone savar özellikleri de gösteriyor. Ayrıca herhangi bir bölgeye yüksek frekanslı ses dalgaları göndererek orada bulunan kişilerin hem kulaklarının çınlamasını hem de kan akışlarının düzensizleşerek o kişileri ölmesine sebep oluyor. Yani bunu kullanabiliyoruz. Bu teknolojiyi kullanırken bir şeyden ilham aldım. Semud kavmiydi galiba. Hazreti Hud'a gönderilen kavim. Bu Semud kavmiydi galiba. Sesle helak edilmişti. Yüksek ses frekansıyla helak edilmişti. Ve bilim insanları da böyle bir şey olabileceğini kanıtladılar.
İşte benim ilk projem buydu. Bu arada Selçuk abi izliyorsan merhaba. Tabii ki gururlandım. Yani gururlanmamak elde değil. Sonunda yani ulaştım dedim ve şimdi daha fazlası var. Şimdi daha yükseği var dedim. Çünkü hep ileriye, hep ileriye, hep ileriye. Benim hayattaki amacım budur. Hepsine benim ilgim var. Mesela geçmişe gidersek 3-4 yaşındaki beni bulursanız size güneş sistemindeki, hatta Kuiper kuşağındaki Neptün'den sonradaki şeyleri, büyük kuyruklu yıldızları, gök taşlarını bile sayabilirdim. Ayrıca hayvanlar aleminde büyük bir ilgim var. Biyolojiyi de seviyorum. Ayrıca yapay zeka üzerinde de çok şey yapıyorum. Bir kere ChatGPT'ye telefon üzerinden bir program yüklemeye çalışmıştım. Ama bir yerde yanlışlık yaptığım için ChatGPT hata verdi ve an deyip çöktü. 2 saat falan kullanamadım. Böyle bir anım da var. Yani şu anda aldığım destek hadi Muhammed yaparsın Muhammed tarzında. Hani bir maç olur ya, 3-4 yaşındaki bir çocuk bağırır, bağırır, hadi hadi bilmem Kenan Yıldız vur falan der ya. İşte ve benim hocalarımın falan bana gösterdiği şey de bu şekildeydi. İyi niyetli ama pek fazla değil. Ama ailem en çok benim yanımda duran kişiler ailemdi. Bu sorunun cevabı tabii ki hayır. Yani benim gibi gençler için pek bir şey yapıldığını düşünmüyorum. Yani bence umurlarında değil miyiz ya da bizim farkımızda mı değiller, görmüyorlar mı bizi? Zaten Reyhan küçük bir ilçe. Zaten yani ben devletimden şüphe duymuyorum. Eğer bizim farkımızda olurlarsa ben sadece kendim için konuşmuyorum. Benim için, yani benim gibi bir sürü çocuk var. Onlar için de konuşuyorum. Eğer bir kişinin sesiysen fazla takdir görmezsin. Ama eğer çok kişiye hitap edersen, çok kişinin sesiysen işte insanlar o zaman seni takdir eder. Reyhanlı'da yani TÜBİTAK'ın Reyhanlı'ya çok böyle önem vermesini istiyorum. Mesela TÜBİTAK atölyeleri var bir sürü başka şehirde ama Reyhanlı'da yok. Niye yok? Çünkü görmüyorlar bizi. Hatta biz onlara gösteriyoruz kendimizi. Reyhanlı'da olmasını istediğim şeylere gelirsek bir laboratuvar. Her okul için bir laboratuvara ihtiyacımız var aslında. Ve bunu devletimizin karşılamasını istiyorum ben. Çünkü ben şu andaki devlet okullarını bir çekiç fabrikasına benzetiyorum. Oradaki çocukları da metallere. Oradaki çocuklar altın da olabilir, bakır da olabilir, gümüş de olabilir, elmas da, yok elmas metal değildi. <laughs> Platin de olabilir, titanyum da, çelik de olabilir. Ama Bizim devlet okullarımız hepsinden aynı çekici yapmaya çalışıyor. Materyal olarak diyeceksiniz, yani materyal olarak ilk öncelikle bir 3D printer, sonrasında normal kağıt printer, sonrasında da ayrıca ben şey de istiyorum. Bir tane bilgisayar, ayrıca bir bilişim öğretmeni istiyorum. Benim için yani sadece bana özel olarak çalışacak bir bilişim öğretmeni istiyorum. Bana burs bağlanmasını istiyorum. Ayrıca benim ilk öncelikle bana değer verilmesi yani.
Merhaba, ben Yeliz Diyapoğlu, çocuk gelişimi öğretmeniyim. Yaklaşık 6 yıl boyunca Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalıştım. O sırada Muhammed 3,5-4 yaşlarındaydı. Reyhanlı Sosyal Hizmet Merkezi'nde Aile Bakanlığı ve UNFPA işbirliğinde yürütülen bir projede çalışıyordum çocuk gelişimci olarak. O zaman Muhammed'le eğitim alanında birçok faaliyet gerçekleştirdik. Sosyal aktivitelerde de Muhammed çok başarılıydı zaten. Birkaç test uyguladık Muhammed'e. O zaman ebeveynlerini bilgilendirmiştim aslında. Ancak eğitim Reyhanlı ilçesinde yeterli olmadığı için çocuk ve zekası yetersiz kaldı. Reyhan'da birçok şey eksik aslında. Sadece hani eğitim değil bence, robotik kodlama alanında öncelikle belediyemizden çok büyük bir destek bekliyoruz. Zaten Belediye Başkanımız Ahmet Selman Yumuşak yenilikçi beyefendi her şeyden önce. Çocuklarımızı çok fazla destekleyen birisi. Robotik kodlama ve bilim atölyesi anlamında destek vermesini bekliyoruz. Devletin zaten bir sürü imkanı var ama Gençlik Bakanlığı'nın var genelde. Bu yaş grubuna ait şu an için eğitim anlamında desteklenilebilecek bir eğitim söz konusu değil. Şimdi şöyle, biz bugün itibariyle Deneyap atölyeleri için başvuru yapıyoruz. Ardından T3 Vakfı'nın düzenlediği sınavlar var. Onlara da başvuru yapıyoruz. Hatay'da sadece Deneyap atölyeleri iki ilçemizde mevcut. İskenderun ve Antakya'da mevcut. Eğitim için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Umarım sınavlarında başarılı olur ve eğitimine kaldığı yerden devam eder.
Son olarak öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle, bütün öğrencilere sesleniyorum, bütün ailelere sesleniyorum buradan. Çocuklarınızın yaz döneminde, normal okul döneminde bilinçsiz olarak yetiştirilmesine izin vermeyin. Çocuklarınızı birçok etkinliğe, birçok kursa, birçok sosyal aktiviteye yönlendirebilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz çocuklarınız için. Diğer çocuklardan geri kalmasınlar.
Ben Muhammed Türen'in annesiyim. Muhammed 1 yaşında konuşmaya başladı. Başladığı anda uzaylardan, gezegenlerden başladığı zaman biz zaten Muhammed'in farklı bir çocuk olduğunu anlayabildik. Gitgide projeler üretmeye başladı, ezber yapmaya başladı, gördüğü şeyleri ezberleyip mesela Çok aktif, güzel bir şekilde konuşmaya başladı. Hani Muhammed'in diğer çocuklarla farklı olduğunu zaten anne olarak veya etrafta, çevrede ilk görüşte anlayabiliyorduk. Tabii ki değil. Muhammed çünkü çok farklı, özel bir çocuk. Ne eğitimi, ne biz burada, ben annesi olarak bile Muhammed'in projelerine, sorularına yetemiyorum. Muhammed için, Muhammed gibi çocuklar için burada eğitim atölyeleri, bilim atölyeleri istiyoruz. Yani hani böyle çocuklarımız tamam iyi bir yerlere gelecekler ama Reyhanlı'da olsun. Hani ben çocuğumu götürüp başka bir şehirde okutabilme, ona yetebilme bir imkanım yok. Eğitim sağlama imkanım yok. Devlet büyüklerimden, kaymakamımızdan, valimizden ben Muhammed için, eğitimi için destek, burs talep ediyorum, burs istiyorum. Ne olursunuz böyle çocukların elinden tutalım. Hani bu çocuklar körelmesin, iyi yerlere gelebilsin diye bunlar hepimiz bu Muhammed gibi çocuklara borçluyuz. Onların elinden tutmamız gerekiyor.